Çıkarın olmazsa selam vermezsin. Senin insanlığın bu kadar işte. Sen öyle boş yere adam sevmezsin. Senin insanlığın bu kadar işte. Çok hesap yaparsın ince ufağı. Büyütüp durursun elde yumağı. Kapattın herkese bahçende bağı. Senin insanlığın bu kadar işte. Bir yere gitmezsin iki dostunla. Keyfin yerindedir, otur postunda. İnsan olamazsın sen bu kastınla. Senin insanlığın bu kadar işte. Bu garip Mehmet'im ne desin sana? Benim bu sözlerim düşer bir yana. Eğer, eğer değişmezsen çok yazık sana. Senin insanlığın, senin insanlığın bu kadar işte. Bu kadar işte. Bu kadar. Şiir Mehmet Demiral. Seslendiren SernilDestina.